Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım hamd sana mahsustur. Bizi yoktan var eden, imanla şereflendiren, sayısız nimetlerini gizli ve açık bizlere lütfeden sensin. Salat ve selam alemlere rahmet olarak gönderilen Efendimiz Hz. Muhammed'e, onun aline, ashabına ve kıyamete kadar onun izinden giden tüm müminlerin üzerine olsun. Allah'ım bizleri Recep, Şaban ve Ramazan aylarına ulaştırdığın için sana sonsuz hamd ederiz. Bu mübarek zamanları bizler için arınma, bağışlanma, hidayet ve sana yakınlaşma vesilesi eyle. Ya Rabbi, kalplerimizi dünyaya aşırı bağlanmaktan koru. Gönüllerimizi sana yönelen, sana teslim olan kullarından eyle. Bizleri gafletten uyandır. Hatalarımızı fark eden, tövbesinde samimi olan kullarından eyle. Allah'ım bilerek ya da bilmeyerek işlediğimiz tüm günahlarımızı affeyle. Büyük küçük, gizli açık tüm kusurlarımızı bağışla. Bizleri affınla muamele eden, rahmetinle kuşatan, merhametinle muhatap olan kullarından eyle. Ya Rabbi, nefsimizin şerrinden sana sığınırız. Nefsimizi terbiye etmeyi, sabrı, şükrü, kanaati ve güzel ahlakı bizlere nasip eyle. Dilimizi yalandan, kalbimizi kibirden, gözümüzü haramdan, elimizi zulümden muhafaza eyle. Allah'ım bu mübarek 3 ayları bizler için hayırlara vesile kıl. Dualarımızın kabul olduğu, tövbelerimizin affedildiği, kaderimizin hayırla yazıldığı zamanlardan eyle. Kalplerimize huzur, evlerimize bereket, işlerimize hayır ihsan eyle. Ya Rabbi hastalarımıza şifa, dertlilerimize deva, borçlularımıza eda, mazlumlara nusret ihsan eyle. Zor durumda olan kullarına yardım eyle. Bizleri kimseye muhtaç etme. Bizleri sana muhtaç olan kullarından eyle. Allah'ım bizleri Kur'an'la yaşayan, namazla dirilen, dua ile sana yönelen kullarından eyle. Ramazan ayına sağlık, iman ve afiyetle ulaşmayı nasip eyle. Kadir Gecesi'nin feyzinden ve bereketinden bizleri mahrum bırakma. Ya Rabbi anne babamıza rahmet eyle. Hayatta olanlara sağlık ve uzun ömür, vefat edenlere mağfiret ihsan eyle. Ailemizi, sevdiklerimizi ve tüm mümin kardeşlerimizi sen muhafaza eyle. Allah'ım son nefesimizi imanla vermeyi, huzuruna yüzümüz ak, kalbimiz temiz olarak çıkmayı bizlere nasip eyle. Eyle. Bizleri cennetine, cemaline ve rızana ulaştır. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Amin.